Erkek çocuk sahibi olma konusunda şöyle bir şey ortaya koymuş. Son 40 yılda sanayileşmiş ülkelerdeki erkek çocukların doğum oranı daha fazla artmış. Yani stresli ortamlarda daha çok erkek çocuk dünyaya geliyor gibi. Yani bilmiyorum nasıl bir geçerliliği var nezdinizde bu araştırmaların ama demek ki çevresel faktörler cinsiyeti de mi etkiliyor ya da sizin bize aktarabileceğiniz bu konuda bir bilgi var mı?
Estağfurullah. Şimdi tabii bu biyolojik olarak baktığımızda hani erkek mi işte kız mı hani çıkacağı aslında biyolojik olarak tahmin ediyoruz ama hangi koşulda hangi sperm gider o yumurtayı döller, hani bunu bilmek, hatta bizim köylerimizde varmış galiba, hani o cinsel birleşme olduktan sonra kadını işte hamam taşına yatırıp hani erkek olsun diye hani böyle yaklaşımlar varmış kulağımıza gelen.
Hı hı.
Yani ben çok bilemiyorum bunları. Ama tabii ki de şimdi ya istatistik hani kısmen belli şeylerde doğru bilgileri veriyor ama stresle işte Y'li kromozom içeren spermin bir anda hızlı gidip yumurtayı bulmasının arasındaki ilişkiyi şimdi 7-8 faktör vardır. Dördüyle tuttururuz, diğer üçüyle tutturamayız ama biz hangi açıdan baktığımız burada önemli ama bence biyolojik olarak altında çok büyük faktör yattığını zannetmiyorum. Yani o bir hatta şöyle epigenetiğe ilginç bir soru vereyim. Gene o dönem bir Hollanda'da yapılmış bir çalışmada dedeleri çocukluğunda obeziteye yakın yaşam sürdüren bireylerin, yani torunları, yani dedeler obeziteye bir kuşak sonrası
Bir kuşak sonrası yani arada. Evet.
daha sık obez oluyormuş. Şimdi bu niye? Babada o obezite yok, burada var.
Ya bunu...
Mesela bu da çok yani bir rastlantısal bir bilgi mi? Hani çok da tekrarlanamadı. Hani bu tarz bilgiler çok dolaşıyor ama biyoloji şunu diyor ki Y kromozomu içeren sperm giderse erkek olur, X'li olan giderse XX dişi olur.
Evet. Peki epigenetiğin en çok merak ettiği bugün ne?
Herhalde benim de aslında biraz daha içinde bulunduğum durum böyle biraz daha herhalde kaliteli yaşam. Daha zinde yaşam, işte anti-aging denen var, işte buna aslında longevity diyenler var, farklı şeyler var. Hani galiba biz biraz daha neyi doğru yaparsak daha güzel, uzun demiyorum. Yani yaşadığımızdan zevk alalım, daha şey olalım, kendimize güvenli olsun. İşte birçok anti-aging uygulamaları aslında moleküle kadar indi. Kişi özel yaklaşımlar yapılıyor. Hastalıkların şiddetinin demin de ifade ettiğim gibi daha az görülmesi, biraz daha epigenetik yaklaşımla herhalde galiba kaliteli yaşam daha bir odağında. Bu bilimin odağında zaten bu var. Her bir sistem kendi içinde güzel kaliteli yaşamın yollarını arıyor.
Doğru. Evet, herkes onun peşinde, bilim insanlarından da. O yüzden o yönde çabalar, adımlar bekleniyor doğru olarak.